Selamünaleyküm. Hayırlı işler gençler, iyi miyiz?
Allah şükürler olsun.
Kolay gelsin. Biz Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanlarıyız. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Diğer belediye başkanlarımızla beraber Gaziantep'te toplantıya gelmiştik. Bugün Nizip'te birkaç saat sizleri ziyaret edeceğiz. İşlerimiz iyi mi inşallah?
Çok şükür. Bin şükür.
Kolay gelsin. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben emekli tarım müdürüyüm. Şimdi ilaç bayiliği, meslekten uğraşıyorum.
İlaç var.
Evet. Aynı zamanda da iktisatçıyım.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Ne ekiliyor Nizip? Antep fıstığı, salça.
Bizde ağırlık Antep fıstığı, zeytin de ağır da zeytin işte para etmiyor.
Zeytin.
Yoksa en kıymetlimiz de en güzel yağımız da zeytinyağı. Merhaba amcaoğlu. En güzel de zeytinyağımız ama bağı da çoktu bizde. Kalmadı, arezi kalmadı. Olduğu gibi fıstık oldu yani.
Tekel kapandı da sonra.
He. Ha bu yani e, yanlış anlamayın sözümü, şu su işi pırıl akıyor, hep senelerdir hep söylüyoruz. Köylere de su verdiler. Pahalı. Ondan sonra onlar da şöyle çiftçilere daha bir güzel dönse.
Orhan Sarıbal Başkan yardımcısı getireceğim oraya inşallah.
He.
Kanalların başına getireceğim.
Sulama olursa, sulama olursa bu sene susuzluktan mesela fıstıklarda hep sararmalar oldu.
Çok pahalı bir de sulama.
Merhabalar, hayırlı işler.
Hoş geldiniz, merhabalar, hayırlı günler diliyorum.
İyi misin?
İyiyiz elhamdülillah, çok şükür.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Sizler de sağ olun.
Sen ne işle uğraşıyorsun?
Biz emlakçılık yapmaktayız.
Emlakçı.
Evet.
Emlak işleri nasıl?
Ee, yani biz şükrediyoruz ama genel anlamda durgunluk devam ediyor. Çok yükseklikten dolayı.
Evet, evet. İyi misiniz?
Nasıl?
Yakışıklı, sen de iyi misin? Sağ ol, sağ ol. Evet. Memnun oldum, çok memnun oldum. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Çok teşekkür ederim. Bir selam verelim, bir merhaba olsun.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Direkt aşağı gidiyoruz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ya bir sohbet edelim.
Bize demişim, askerlik de yapmışım. Ben sanki ayrı devletin vatandaşıyım gibi. Ben sana diyor ikramiye vermem, vermiyor. Ziraat İş Bankası'na Tüm banka emeklileri ve T O B emeklileri.
Nasılsınız babam, iyi misiniz?
Selamünaleyküm usta. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Öncelikle ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Yeşil Nizip'imize şeref verdiniz.
Sağ olun babam, sağ olun.
Teşekkür ederim. Halkın derdini dinlemenize bize büyük bir şeref. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız arkadaşlar.
Burada ne yapıyoruz?
Burada biber çekimi yapılıyor başkanım. Genellikle kırmızı biber, domates, salça, salça.
Nizip'te çok yetişiyor.
Tabii tabii çok yetişiyor. Burada
Ki Selamünaleyküm.
Alo. Alo.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sağ olun.
Sağ olun.
Nazar değmesin, güzellik bu.
Vay maşallah vay.
Bir ittifak olsun. Artık
bitsin bitsin artık, artık bu işler bitsin.
Bu işler bitsin yani. İyi bir ittifak olsun.
Bitecek inşallah.
Zaten Kheyri abimle sizden
Geliyor abi geliyor. Memlekete sahip geliyor.
Vahap Bey de Mersin'den geldi. Sizler de derdinizi sorduğunuzu dinliyorum.
İnşallah güzel bir
İyi, iyi şeyler olacak inşallah.
Yani gelsin abi, halkı geleceksiniz.
Evet.
Siyasetin meyvesi insan. Başka meyve var mı?
Eyvallah. Sağ olun.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol.
Merhaba, hoş geldin Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Merhaba.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer.
Kolay gelsin.
İlçe başkanları.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyi miyiz?
Çalışıyoruz başkanım, ne yapalım?
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
Buyurun, karnınız açsa doyuralım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Ne yaptınız?
Ne haber Osman abi, iyi misin? Sağ ol.
Tamam, ben bilgi veririm size. Bundan sonra hemen.
Listesinde.
Ağustos'ta bir daha yapacağız abi.
Şöyle yalnız.
Bir saniye söyleyeceğim ondan sonra.
Çünkü biz hatta çok güzel toplantılar.
Evet efendim, buradayız.
Belediyemizin marangozluğuna başvurdum. Sağ olsunlar, kadından marangoz mu olur demediler. Başladım, bir yılı geçti. Çocuklarım da belediyemizin kreşinde. İçim rahat, kreş imkanları, Çok iyi.
Eyvallah, gel.
Belediyemiz zaten
Şoför de olun, makine. Bizim belediyeler tam da söz verdiği gibi kadın istihdamını öncelikli hale getirdi. Tüm Türkiye'de yirmi iki ayda
Geçenlerde işe giderken yolda bir baktım, sağlı solu yazmışlar. Sonra dedim, baktım internete.
Kendimize geldik yani.
Bizim aza kanaat eden açık sözlü insan.
Geri gidin, geri gidin, geri gidin.
Düşmana karşı büyük direniş sergileyen Gaziantep'te düzen.
Bu toplantılarımızda da Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında yerel yönetimlerimizin yirmi altı aylık çalışmalarını masaya yatıracağız.
Çok ucuz siyaset yapmak istemem. Ben milletvekilliği deneyimim de var. İki yıldır da Mersin gibi çok e, stratejik bir kentin belediye başkanıyım. Ne konuştuğumuzu biliyoruz. Türkiye'yi de, Türkiye'nin sorunlarını da gayet iyi biliyoruz. E, son derece sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Yani yıpranmış bir siyaset e, kadrosu var. Hatta e, başladığı günden bugüne kadar e, arada fersah fersah fark olan bir şu anda iktidar kadrosu var. Ve e, tamamen yıpranmış bir yapı. Türkiye'nin her alanda önemli sorunlar yaşadığını görebiliriz. Bir kere e, her şeyi bir tarafa bırakın. Ekonomiyi, parayı, istihdamı, e, huzur anlamında büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Dış ilişkilerde hem bölgesel e, sorunlarla iç içeyiz. Gaziantep'teyiz. İşte e, bölgenin son on yılına damgasını vuran en önemli sorunu Suriye sorunuyla e, komşu bir bölgede bu toplantıyı yapıyoruz. Hoş Mersin'de burada Orta Doğu'da, Suriye'de yaşanan olaylardan çok etkilenmeyen bir kent değil.
Değil, evet.
Türkiye'nin en fazla e, geçici koruma kapsamı altında Suriyeli'yi barındıran bir kent, bir belediye başkanı olarak bu tip olumsuzlukların e, bize, ülkemize yansımalarını en iyi bilen başkanlardan bir tanesiyim. Dolayısıyla bütün bu e, sorun alanlarını ortadan kaldıracak yeni bir e, yapıya, yeni bir anlayışa, yeni bir umuda, yeni bir yola ihtiyaç var. Demokrasi ise bu, tam da bu. Yani e, demokrasilerde çareler tükenmez. E, e, bir sorun varsa çaresi de var demokraside. Sandığa gidilir, halk gider tercihini ortaya koyar. Mutlaka kendi ferasetine göre bir karar verir ve yeni yönetimler toplumu ya da ülkeyi o e, sorun alanından çıkartır ya da normal giden bir şey varsa, daha büyük beklentiler içerisindeyse toplum daha büyük bir beklenti ortaya koyar. Bunun için de Türkiye'nin bana göre süratle bir e, genel seçime ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Biraz şöyle yaklaşır mısınız Sayın Başkan? Hı hı. Erken seçim çağrısını her defasında muhalefet dile getiriyor zaten.
Bu konuda da e, tabii ki yani demokrasilerde eğer bir sorunu artık e, çözemez hale gelmişseniz ya da Türkiye'de e, sorunlar e, bir bütün haline, bir yumak haline dönüşmüşse, e, demokratik bir ülkeyseniz çözeceğiniz alanda e, herhalde seçim olacaktır, sandık olacaktır. Sandıkta bu sorunu çözmeniz lazım. Bu da bu talep de gayet doğaldır. Yani muhalefet seçim istiyor diye e, suçlamalarla karşı karşıya kalıyor.
Evet.
Bunu da <laughs> anlamak e, son derece güç diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi belediyeler e, hani bizim mottomuzda da var, tıkır tıkır çalışıyor.
Evet.
Gerçekten böyle. Özellikle on bir Büyükşehir Belediyesi ki nüfusun yüzde kırk beş e, oranda bir yoğunluğunu yöneten, hatta ekonominin üçte ikilik bir hacminin döndüğü bir bölgeler bütününden bahsediyoruz.
Hı hı.
İyi işler yaptı. Son e, iki buçuk yıla girerken aslında e, moralimiz yüksek. Neredeyse yarıladık görev süremizi. Yani beş yılın yarısı bitti.
Onu da sahada gördünüz belki aslında şimdi.
Tabii biz zaten bugünkü gündem maddemiz toplantıda o diye belki de direkt oradan girdim işe.
Hı hı. Evet.
Hani iki buçuk yılda ne yaptık? Hangi konularda başarılı olduk?
Evet.
Hangi konularda geri kaldık? Örneğin sosyal politikalarda pandeminin açtığı zeminde çok büyük başarılar elde ettik. Bunları değerlendirdik.
Hı hı.
Bunları tabii ki halk da böyle takdir ettiği için biz de çok rahat bu yorumu yapabiliyoruz ama kalan e, süremizde neleri ortaya koyacağız?
Hı hı.
Belki de çok daha vizyoner e, projeleri e, artık konuşmamız lazım. Her e, bölgenin, tabii bu, bu da toplantılarda tartışılan bir konu.
O da toplantının bir parçası aslında. Evet. Hı hı. Evet.
Her e, bölgenin kendine ait özellikleri vardır.
Hı hı.
Örneğin Mersin'de bir metro yatırımı çok vizyoner bir proje olabilir. Çünkü Mersin böyle bir toplu taşıma sistemiyle tanışmamış bugüne kadar ama iki yüz elli yedi kilometre raylı sistemi olan bir İstanbul için belki de çok vizyoner ya da yeni bir proje olmaz.
Hı hı. Evet.
Bunlar hep konuşuldu. Ne olabilir? Kenti, kentliyi daha nasıl müreffeh bir hale getirebiliriz?
Hı hı.
Belediye olarak buna katkılarımız ne olur? Bunlar üzerinde konuşuyoruz.
Hı hı.